Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi bu bir pazar çantası. Ve bu pazar çantasının sıkıntısı var arkadaşlar. Bunu düşünememişler. Şöyle bir şey var. Belki de içerisindeki e, çuval torbanın e, satışını fazlalaştırmak için yapmamışlar. Bunu göz önüne almamışlar. Arkadaşlar buradaki sıkıntı şu. Bu pazar çantasının çuvalı, içerisindeki çuvalı dolduğu zaman arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Dolduğu zaman şuradaki içeriden malzeme baskı yaptığı zaman arkadaşlar taşıyor ve şu tekerleğe değiyor arkadaşlar. Değdiği zaman ne oluyor? Çuvalın o değen kısmı yırtılıyor. Bak burada yırtılmış. Diğer tarafta da arkadaşlar aynı şekil. Böyle bir sorun var arkadaşlar. Bu sorunu, yani çuvalın o, o kısmının e, korumak için, yırtılmasını önlemek için arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde boş bir çamaşır suyu kutusu var arkadaşlar. Bu kutu ile o sorunu halledeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, videoya e, başlamadan önce e, kanalıma abone olmayı, e, yorumlarda bulunmayı e, unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden e, videomuza e, e, gönül rahatlığıyla başlayabiliriz arkadaşlar. E, iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, şişeyi arkadaşlar, plastik şişeyi şuralardan keseceğiz. Şuralardan kesip e, şu şekilde e, on bir nokta dokuz santimle on beş nokta yedi santim e, ebadına getireceğiz arkadaşlar. Şimdi işlemimize başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şişeyi, plastik şişeyi kestim. E, burada gördüğünüz gibi on beş yedi, on beş nokta yedi santimle on bir nokta dokuz santim boyutuna getirdim. Ve arkadaşlar bunu ezdim. İçerisini arkadaşlar şimdi e, bali yapıştırıcıyla yapıştıracağız. İkisini bir hale, ikisini e, bu şekilde, bu şekilde ince bir tabaka, kalın, sert ve esnek bir tabakaya e, dönüştüreceğiz arkadaşlar.
Şimdi içerisini e, zımpara e, yapacağız. Çünkü daha iyi e, yapışması için, tutunması için arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu plastiğin her iki tarafına da bali yapıştırıcı sürdüm. Şimdi on beş dakika bekleyeceğim bunların kuruması için. Sonra ikisini birleştirip arkadaşlar bu hale getireceğim. Burada gördüğünüz gibi daha önceden bunu yapmıştım. Bunu ben yapıştırıyorum. Ee, siz başka türlü de birleştirebilirsiniz. Zımbayla da olabilir. Benim elimde şimdi zımba olmadığı için bali yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Videomuz devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem sağ teker için hem sol teker için iki tane bu plakayı hazırladık. Şuralara delikler deldik. Buraya plastik kelepçe geçireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tam olarak şöyle olacak. Göstereyim. Şu şekil gördüğünüz gibi araba. Şu şekil şunu şunu odaklayayım. Şuradaki bağlantının solundan ve yukarıdaki bağlantının yine solundan içeriye doğru sokacağız arkadaşlar. Şunu şu şekil yapalım. Arkadaşlar bu şekil soktuk mu yerleştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan göstereyim. Bu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada delikler var. O deliklere arkadaşlar plastik kelepçeyi geçirip e, bağlantısını yapacağız. Ve bu şekil duracak arkadaşlar. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Burada içerisinde duran e, çuval bezin e, şu teker döndüğü zaman, taşma olduğu zaman e, teker çuvala değmeyecek arkadaşlar. Ve çuvalı zedelemeyecek, yırtmayacak. Bu şekil e, yine videomuz devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tarafı da montajını yaptım. Bağlantısını yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekerleğe, tekerleğe temas ediyor etmiyor inceliğinde arkadaşlar.
Bu şekilde çuval içerisine girdiği zaman buradan bir taşma olduğu zaman buraya değecek ve tekerleğe değmeyecek çuval ve çuval yırtılmayacak arkadaşlar. Bu şekilde yine gösterebilirim arkadaşlar. Bu sabitlendi. Bu zaten esnek arkadaşlar. Kırılma derdi yok. Zaten tekerleğe sürtse bile sıkıntı olmaz. Yine bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar buradan çuval böyle aşağı doğru gelip taştığı zaman sadece plastiğe değecek arkadaşlar. Plastiğe değdiği zaman tekerleğe değme ihtimali olmuyor. Bu sefer çuval yırtılmayacak arkadaşlar. Buna da böyle pratik bir çözüm yaptık. Gördüğünüz gibi üç tane buraya kelepçe vurdum. Plastik kelepçe. Bayağı da esnek ve sağlam oldu arkadaşlar. Bu da e, güzel bir video oldu. Arkadaşlar e, unutmayalım. E, kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın. E, sağlıcakla kalın.